Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem katı hem de sıvı bir madde yapacağız. Başka bir deyişle oyun hamuru yapacağız. Arkadaşlar gereken malzeme kapaklı bir kap, bir paket mısır nişastası, markası far- fark etmez arkadaşlar. Ben bana bu marka yakındı, ben bunu aldım. Bir tane büyük kaşık arkadaşlar ve bir tane marketlerde satılan küçük şişelerde olan su. Benim onlarla aynı ölçüde bir tane aynı ölçüde bir suyum vardı, ben onu kullandım arkadaşlar. Öncelikle hemen başlayalım. Kapağımızı açıyoruz. Mısır nişastamızı e, açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben şuradan bir tane keseyim, başlat. Bu, bu değil. Evet arkadaşlar, yarısından birazcık az bir şekilde e, mısır nişastamızı döküyoruz. Hmm. Arkadaşlar şimdi şimdi şu kadar yeter arkadaşlar. Şunu hemen şöyle dökülmeyecek şekilde koydum. Arkadaşlar şimdi suyumuzun kapağını açalım. Şimdi arkadaşlar ya birazcık da su döküyoruz. Tabii hepsini bitirmeden. Arkadaşlar şimdi birazcık da karıştıracağız. Arkadaşlar etrafa yapacağın şeyleri alıp arkadaşlar şöyle karıştırmaya başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar birazcık karıştırdım. Şimdi arkadaşlar birazcık daha mısır nişastası katacağım. Yine biraz çeyrek mısır nişastası katıp bir de mısır nişastası yine su katmadan karıştıracağım arkadaşlar. Bu biraz katı olacaktı. Karıştırması acayip zor arkadaşlar. O yüzden bir büyüğünüzden yardıma isteyebilirsiniz. Benim ölç benim ölçüde aldığım iki yüz gramdı arkadaşlar benim paketim. O yüzden size iki yüz gram iki yüz gramlık daha fazla bulabilirsiniz ama ben iki yüz gramlık kullanacağım. O yüzden arkadaşlar iki yüz gram şey yapın, benimki kadar olur. Arkadaşlar ben tüm nişastayı katıyorsunuz arkadaşlar sonra. Nişastayı kattınız arkadaşlar hepsini. Sonra bu biraz karıştırdım. Ay üf, tozu çıktı. Arkadaşlar karıştırması çok zor olduğu için biraz da su ekliyorum. Arkadaşlar sonra alıyoruz. Bayağı zor bir şey olacak ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Bayağı karıştırılması gerekiyor bunun. Neyse biraz daha mısır nişastası olsa iyiymiş.
Evde çok az vardı, onu da getireyim mi? Ee, arkadaşlar bunu karıştırdım arkadaşlar. Benimki iki yüz gramlıktı ama az gelmiş olabilir arkadaşlar. O yüzden bu arada arkadaşlar en başta ölçüyü vermeyi unuttum. Önce en başta yarısından biraz az dedim ya. E, o da e, iki yüz yarısı arkadaşlar elli, elli falan. elli, yüz doksan gram, doksan gram falan katacaktınız arkadaşlar ilk başta. Sonra yavaş yavaş elliler, kırklar falan katarak devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi birazcık böyle bir dört beş dakika karıştıracaksınız. Ondan sonra bir kırk kırk beş dakikalık bekletin arkadaşlar. Ne kadar bekletirsiniz bence o kadar iyi olur. Sonra bunu artık arkadaşlar. Şimdi size bunun anahtarını vereceğim. Ee, böyle yavaşça dokunduğunuzda böyle esnek slime gibi böyle yapışkan bir şey oluyor. Ama sertçe böyle bastırdığınızda arkadaşlar sert bir madde. Elinizle bunu biraz oynarsanız oyun hamuru gibi de oluyor. Ve renklendirmek istiyorsanız da boya katın arkadaşlar. Ama ben renkli değil beyaz yapmak istiyorum arkadaşlar ben bunu. Beyaz en iyisi olur bence. O yüzden arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. kırk dakika beklettikten sonra hazır.